Merhabalar, hoş geldiniz Tarot Alize'ye. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Hayatınızda her şey yolundadır. Kartlarım sizin için hazır. Açılıma geçeceğiz. Tam şu anda bugün sizinle ilgili ne hissediyor, ne düşünüyor, eylem planına bakacağız. Uyumlanabiliyorsanız beğenip abone olabilirsiniz. Abone değilseniz yeni gelenler hoş geldiniz. Çok mutlu olurum. Yorumlarınızı bırakabilirsiniz. Görüşlerinizi, önerilerinizi, destekleriniz için şimdiden çok teşekkürler. Hadi bakalım, daha fazla bekletmeyeyim sizleri. Evet. Şimdi şöyle yapacağım. Anlık enerjiye odaklandığımız için bu açılımda şu an kendi ne durumda, güncelde ne durumda veya sizinle ilgili ne durumda kısmını almayacağım. Hepsini ortak beraber yorumlayacağım. Yani enerjisine bakıyorduk ya. Bu sefer bütünsel olarak beraber yorumlayacağız. Kartları kapalı alalım mı bugün? Alalım. Hadi bakalım. Biraz sürpriz olsun değil mi? Şöyle görüyoruz. Bu kısım kendi şu an ne durumda? Güncel enerjisi, anlık enerjisi. Zaten andaki enerjilere bakıyoruz. İkinci kısım. Evet. Sizinle ilgili. Diğerlerini de alacağım. Dediğim gibi hepsini beraber yorumlayacağım bugün. <laughs> Takip durumu var. Gizli gizli takip ediyor sizi. Veya gözü sizin üzerinizde diyebilirim. Evet. Tarotları da alalım. Şöyle bir vuralım. Tam şu anda o kişinin ismini içinizden geçirebilirsiniz. Bu kısımda da beraber benimle devam ederseniz aslında kart seçim enerjiniz daha doğru akar diye düşünüyorum ben. Tam şu anda. Bir tane kart ters dönmüş. Onu çevireceğim. Niye öyle dönmüş o kartlar? Evet. Ondan sonra bir daha karıştıralım. Tam şu anda.
<laughs> Arzu, tutku, istek, bağımlılık. Şeytan kartı var. Oğlak enerjisi. Yani Oğlak burcu olmak zorunda değil. Oğlak burcunu temsil ediyor. Evet, hadi bakalım. Ben de merak ettim. Kapalı aldık ya. Hadi bakalım. Neler çıkacak. Aa, iki taraf niye kapalı böyle? Açtığımız zaman yuva kartı var. Altında da yılan var. Sizin yuvanıza düşman, yuva kurmanıza düşman birileri olabilir. Gizli gizli. Kendini açığa vermemiş. Evet. Şu an yalnız bu kişi. Tek başına takılıyor, düşünüyor. Ellerini yine çenesine koymuş. Siz de onu düşünüyor olabilirsiniz. Evet. Burada ne var? Yuva. Ay yuva yuva, bakar mısınız? Farklı, hep ne diyorum? Farklı destelerden aynı kartlar çıkıyorsa enerjilerin doğruluğundan bahsedebiliriz. Evet. Ailesinde, evinde zaman geçiriyor olabilir. Sizinle bir yuvası var ise tekrar o yuvayı kurmak istiyor olabilir bu kişi. Nişanlanmak. <laughs> Süper. Evet, bir resmileştirme veya bir üst seviyeye taşıma durumu var bilinçaltında. Şu an onu mu düşünüyor acaba? Şimdi hazırsanız başlayalım. Şöyle alacağım. Haber. Evet, bir güzel bir haber bekliyor. Yalan, kurnazlık, tılsım dörtlüsü, Yonca, sabır, kutlama, affetmek ve öğrenmek. Şimdi burada tam şu anda ne düşünüyor dediğimizde bu kişi kendi hayatıyla ilgili şu kısım anlık kendi günceli dedik ya, sanki bir haber almış. Güzel bir haber bekliyormuş. O haber ona gelmiş ve bu kişi düşündüğün kişiden mesaj diyor. Ya böyle bir beklentisi var fakat gelmiş gibi, bakın ellerinde bir sürü haber. Birden çok haber. Fakat bu kişi bu habere sevinse bile sizinle ilgili enerjisine baktığım zaman kendini kapatmış. Kendini sanki izole etmiş. Fakat gizli gizli size bakıyor. Gizli, bakın şurada takip kartı gelmişti. Gizli gizli sizi gözetliyor. Böyle ben kendi alanımdayım. Tılsım dörtlüsü nedir? Kendini kapatmaktır aslında. Dışarıya enerji vermemektir. Bir taraftan da şeydir. Aslında sahip olduklarını korumaktır. Gizli gizli böyle size bakıyor. Biraz stratejik geldi ilk düşünceleri. Ama kendi hayatında sanki bir haber almış. Bu haber o kişiyi sevindirmiş. Aranızda eğer bir bitiş yaşadıysanız, bir uzaklaşma yaşadıysanız, bir hata, böyle yalan arkadan iş çevirme durumu olduysa belki sizinle ilgili öyle düşünüyor. O benim arkamdan iş çevirdi, ondan haber bekliyordum. Sanki böyle bir yerden güzel bir haber almış. Kendi kapattığı şu karanlık dünyasından çıkmayı düşünen birisi var. Siz ona çok sabretmişsiniz, yalanlar, dolanlar, işte arkadan iş çevirmeler belki de. Şeytan bazen de üçüncü kişi zaafları verir. Fakat şu anda diyor ki o beni affetsin. Yani karşılıklı birbirimize yanlışlar yaptık. Artık ben seninle kutlama yapmak istiyorum. Çok sabrettik, çok bekledik. Sen de bekledin. Sevindirici haberler, birbirimizi mutlu edecek haberler duymak istiyorum. Bunları konuşmak istiyorum. Bir şansımız olduğunu da biliyorum. Çok fazla sabrettik. Seninle kutlama yapmak istiyorum. Geçmiş geçmişte kaldı. Belki de geçmişteki bir takım takıntıları yüzünden, zaafları yüzünden aranızdaki durum size bu şekilde geldiyse artık hayır diyor. Böyle çiçekler açsın, şans yüzümüze gülsün. Çok bekledin veya ben bekledim, oyalanmış olabilirsin. Sizi oyalamış olabilir bu kişi. Geçmiş geçmişte kalsın. Ben artık mutlu olmak istiyorum. Seninle kutlama yapmak, bir araya gelmek istiyorum diyor bu kişi. Seni de kaybetmek istemiyorum diyor sanki. Evet.
Aile, karma. Ya bir karmik bir durum, araya başkaları girmiş. Bu kişi belki karmik partneriniz bile olabilir bazıları için. Özellikle şöyle söyleyeceğim. Ailevi gündemleri var. Aile, çoluk çocuk veya anne baba ilgilendiği alanlar var ise bundan bahsediyor. Karmik kişiler, karmik bir partneri olabilir. Aileyseniz aranıza o karmik partner girmiş olabilir. Karmik durumlar yaşanmış olabilir. Tılsım şövalyesi, çocuk, mücrimiyet, suçluluk, kendi kendine düğüm, tutku. Yani size yoğun bir tutku, arzu var. Fakat şöyle bir durum var. Bakın çocuk kartında. Aranızdaki durum masum da olabilir. İlla ki çocuk sorunu olmak zorunda değil. Bu kişi karmik durumların yaşanmasına kendi sebep olmuş. Böyle bir düğüm düğüm çıkmaza sürüklemiş aranızdaki durumu. Bundan dolayı çok büyük suçluluk hissediyor. Somut adımlarla, net adımlarla gelmek isteği var. Bu karmik döngüyü kırmak istiyor artık. Karmik döngüyü kırmak istiyor. Yoğun çünkü çekim var. Burada şeytan kartını vermiş. Arzu, tutku, çekim. Bir üst seviyeye sanki ilişkinizi taşımak isteği var. Fakat şu var. Arada bir ailesi var ise çoluk çocuğu, işte çocuk kartını verdi. Bundan dolayı karmik bir döngü içine girmiş olabilirsiniz. Sizi bu durum içine soktuğu için bundan dolayı suçluluk duyuyor bu kişi. Kendini net olarak ortaya koymamış. Bunun suçluluğunu duyuyor. Bazı şeyler düğüm düğüm olmuş. Ama her şeye rağmen siz aileydiniz, belki araya karmik birisi girdi. Ya da ailesi vardır. Sizinle karmik döngüler yarattı. Bundan çıkmak istiyor. Bu durumdan çıkmak, bu durumu netleştirmek istiyor. Yani böyle bir kaos ortamı olmuş. Somut bir adım atıp bundan bu durumu çözmek istiyor. Bir taraftan da aranızdaki durum çok masum. Siz masumsunuz. Kendi bazı şeyleri düğüm düğüm etmiş. Bunun suçluluğunu duyuyor. Yoğun bir arzu, tutku var. Size doğru bir çekim var. Bakın. Şöyle ikisini koyalım. Belki de sizinle aile kurmak istiyor bu kişi. Karmik durumları bitirmek istiyor. İnanç. Burada o kadın da çıktı. Bunlar boşuna gelmedi. Burada büyük farklılıklardan bahsediyor. Kültürel farklılıklar, yaş farkı, din farkı. İşte o kadın da çıktı. Başka bir kadın etkisi. Ya bu kişinin hayatında başka birisi olma ihtimali yüksek. Değilse bile arkadaş grubundan, ailesinden bu kişiyi etkileyen bir kadın etkisi var. Bu arada açılımlar eril dişil herkese uygundur. Kupa altılısı geçmişi özlüyor. Geçmiş, size yoğun bir özlem var. Geçmişiniz var ise yoğun bir özlem var. Emek harcamışsınız sanki.
Emek harcanan bir durum var. Size başka kişiler yüzünden aranız açılmış. Net yani. Özellikle bir dişil enerji yüzünden. Size büyük bir özlem var. Geçmişteki zamanlar ya emek harcanmış. Ama bu kişi bir şey var. Yanlış bir şey yapmış. Hata yapmış. Başka kadınları aranıza sokmuş. Ya da yani şu an yasaklı durumda olanlar olabilir. Fakat bu kişi hata yapmış ya. Yani yaptığı bir şeyden utanç duyuyor. Bu başka kişileri araya sokmak sizi çok özlemesine rağmen bazen de şudur. Başkalarının sözlerine uyup farklılıklarınızı çok irdelemiş olabilir. Yani ya işte hata bulmak isteyen bulur ya. Gözünün üstünde kaşın var, o bile suç olabilir. Bu tarz şeylere girmiş olabilir. Fakat bunun büyük bir pişmanlığını yaşıyor. Emeklerinin karşılığını almak istiyor. Emek harcamışsınız. Şu anda bir taşınma durumu, bir uzaksanız yanınıza gelme, yolculuk durumu, belki çok yolculuk yapan birisi fakat ya da bir yerden ayrılma. Kendine pişmanlık yaratan, mutsuzluk yaratan o yerden ayrılma durumu da olabilir. Ancak karşılıksız aşk verdi. Kimin aşkı karşılıksız burada sormak istedim. Onun aşkı mı? Sanki size artık ona ilgi duymayacak. Bakın burada bir dişil enerji var. Dişilseniz, erilseniz tam tersi. Eril enerji elini öpüyor, çok da umursamıyor sanki. Yine de bir bakalım. Erilseniz tam tersini alın. Ha, ters döndü bile. Yok, sizin onu bıraktığınızı düşünüyor sanki. Böyle anlık heyecana geliyor bu kişi. Bakın aydınlatıyorsunuz. Artık o beni sevmiyor mu? Artık o beni istemiyor mu? Artık aşkım karşılıksız mı durumlarına giriyor. Ama böyle eylem var. Anlık böyle harekete geçme isteği bu kişide çok fazla var diyebiliriz. Akrep enerjisi de geldi. Yalnızlık, yüzük, güç, pusula, salıverme, mola, aldatmak. Oo. Ya bu kişi yalnız şu anda. Burada iki çok senaryo çıkar buradan da kendi durumunuza göre alın. Yani şu an bu kişi yalnız, kendi kabuğuna çekilmiş, her şeyden uzaklaşmış, boş vermiş. Bakın kartlara bakar mısınız? Aranızdaki durum, siz de boş vermiş olabilirsiniz. Artık umursamaz durumlara girmiş olabilirsiniz. Bu kişi sanki yardım et bana diyor. Hatta bazıları için istisna, o sizin onu aldattığınızı, hayatınızda başka birileri olduğunu bile düşünüyor. Çünkü karşılıksız aşkla çıktı. Değilse bu kişi hatalar yapmış. Çünkü utanacağı şeyler yapmış ya başkaları yüzünden. Artık bunun düzelmeyeceğine, inanıyor. Belki yalnız kalarak kendine ceza veriyor. Fakat burada yönünü bulmaya çalışıyor. Sanki diyor ki yönümü kaybettim. Benim güç kaynağım sensin. Üzerinizde büyük gücünüz var. Onun üzerinde. Tekrardan gücünü toplamaya çalışıyor. Bir teklif var burada ya. Yönünü size çevirmeye çalışıyor. Fakat sanki de bir sizden yardım isteği var. Yalnızım diyor. Bir teklif var. Fakat umutsuz. Yani araya çok zaman girmiş olabilir. Bundan dolayı umutsuz. Dinlenmek. <laughs> Narsistimiz geldi. Kral benim. Benim istediğim olur. Ben mola istersen mola veririm. Yani çok böyle geri planda kalmış şu anda. Dinlenme aşamasındayım. Canım böyle istiyor, böyle olsun. Aziz kartını verdi. Bir babalık durumu, bir aile, bir mesafedir Aziz bende hep. Evet ciddidir. Olgun tavırlardır ama ben burada onu almadım. Şu kartların şeyine, kombinasyonuna baktığım zaman soğukluk, mesafe var. Geri plana çektim kendimi diyor. Canım böyle istedi. <clears throat> Köpek, nar, önce kendini sev. Yani önce kendim iyileşmeliyim, kendimi iyileştirmeliyim. Çünkü narsist olursam kendimi daha güçlü hissediyorum. Müdahalesiz olursam daha iyi hissediyorum. Ama aslında sana sadığım. Gerçek bu. Sana bağlıyım. Onu biliyorum. Fakat senin bilmeni istemiyorum. Seninle büyüyüp çoğalmak istiyorum. Seninle beraber olmak istiyorum. Fakat şu anda narsistliği seçiyorum. Şu anda kendimi seçiyorum diyen birisi var. Eylemine bir bakalım mı? Eylem planı. Bir de size kart alalım. 3 tane. Bundan sonraki durumu için bir tane de size tavsiye bu kişiyle ilgili. Tılsım beşlisi, kupa beşlisi, beşli günler, kupası. <laughs> Çok kırgınım diyor, üzgünüm. Yokluk içindeyim. Maddi sorunlar da olabilir. Bunu bu narsistlik şeklinde koruma altına almış olabilir. Kendini koruma altına almış olabilir. Küsüm diyor. Bu kupayı versem mi vermesem mi düşünüyorum. Kırgınım, küskünüm. Hiçbir şeyi göremiyorum. Fakat sana bir duygu da sunmak istiyorum. Sana da duygularım var. Yarım kaldı burası. Ne yapacaksın?
Kupa ikilisi. <laughs> Karşı karşıya gelmek istiyorum diyorum. Bunun için çaba göstereceğim. Güzel. Narsistten de böyle bir sonuç. Duygularımız karşılıklı. Size ne tavsiye edildi? <laughs> Ay kızacaksınız ama. Bazıları için arkana bakmadan git. <laughs> Ay ay. Yani burada şeydir, küskünsünüz siz de gitmişsiniz ama gözünüz arkada kala kala. Hani ben öyle dedim ama gitmişsiniz. Sanki yolunuza devam edin, tavrınıza devam edin gibi bir şey var ama bir tane de size alacağım. Askıda kalmasın. Tılsım sekizlisi ya burada <laughs> bırakın bu kişiyi der gibi. Kızmayın, bazen gülmeme bile takılanlar oluyor. Ne yapayım şimdi, moralinizi mi bozayım? Burada ya işinize gücünüze bakın. Bırakın bu narsisti mantığını, enerjisini ben aldım. Ama tabii ki aşk, duygular karşılıklı. Bu kişi de sizi böyle kendinizden geçirebilir. Duygular şelale derler ya. Burada gözünüz arkada kalmış. Ama gözünüz arkada kalmasın diyor burada. Yani siz devam edin. İşinize gücünüze odaklanın. Kendi lütfen hayatınıza odaklanın. O zaten gereğini yapacaktır. Sizin bir şey yapmanıza gerek yok dedi kartlarımız. Beni dinlerseniz böyle. Değilse tabii ki her ilişkinin kendi şeyi vardır. Kendinize göre alabilirsiniz. Uyumlanabildiyseniz beğenip abone olabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz.